Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün 19 Kasım 2024 tarihi. Herkese selamlar, saygılar öncelikle. Yine bugünkü konu başlığımız tabii ki Ukrayna-Rusya savaşı. Artık birinci gününe geldiğimiz, birinci gününü geçtiğimiz, yakın zaman içerisinde de 3 yılı doldurup 3. yılını dolduracağımız, 4. yılından gün alacağımız, zamanın çok hızlı geçtiği ama bu zaman içerisinde yüz binlerce insanın pisi pisine öldüğü, adeta pisi pisine öldüğü bir savaşın içerisinde kendimize yer bulduk ve bu savaş halen devam ediyor. Hiçbir gelişme olmadan. Her ne kadar barış görüşmeleri yapılacak dense de, her ne kadar şu beklense de, bu beklense de, şu gelecek olsa da, bu gelecek olsa da diye koskoca 3 yılı bitirmiş olduk diye söylüyorum arkadaşlar. Ülke adeta bölünme noktasına gelmiş ve belki de yakın zaman içerisinde bir bölünme yaşanmayla karşı karşıya kalacak durumda şu anda Ukrayna. Özellikle ülkenin doğu kısmında şiddetli süren çatışmalar, devam eden süreç ve Ukrayna'nın şu anda asker sıkıntısı çekmesi, materyallerinin azalması çok fazla böyle insanı endişe içerisine düşürüyor. Her ne kadar yakın zamanda ABD'de yapılan seçimlerin sonucunda Trump'ın kazanmasıyla bu savaş belki de bitebilir noktasına gelse de ama Trump'ın çok fazla Amerika'nın Ukrayna'ya yardım etmeyeceği göz önünde bulundurularak bu savaşın gidişatının nasıl olacağını herkes çok fazla tahmin edemiyor. Çünkü Avrupa'nın yeterli derecede yardım etme gücü artık yok denecek kadar az. Çünkü kendi ekonomilerinin de çok fazla iyi olmadığını söylediğimize göre ABD'nin de yapacak olduğu yardımın ne kadar desteği olabilir? O da bir muamma. Sonrasında Ukrayna'nın adeta bir yalnızlığa itilecekmiş gibi bir şekle dönüşüyor. Yani savaşı artık bitirme anlamında bir şekilde barışa, Rusya'nın isteyeceği şekilde barışa zorlanmanın eşiğine getirilmeye çalışılıyor. Nedir bu? Rusya'nın istediği tabii ki o doğudaki bu savaş halindeki bölgelerin tampon bölge olarak özel bir cumhuriyet haline getirilmesi. Yani bu bölünme anlamına geliyor arkadaşlar. Tabii buna da şu anda karşı çıkıyor Ukrayna devleti. Fakat haliyle zaten 2014 yılında Kırım bölgesini elinden alan, ilhak eden Rusya'nın şu anda da tampon bölge ümidiyle o Donetsk, Luhansk ve diğer şehirleri de almak istemesi tabii ki yani şu anda çok büyük sıkıntılar oluşturuyor. Biliyorsunuz ki bunu yıllardan beri Rusya, başta Ukrayna olmak üzere kenardaki kendisine bağlı olan daha önceki ülkelere söylemişti. NATO'ya üye olmalarını istemiyor. Sonuçta ABD silahlarının, ağır ağır silahlarının yani affedersiniz dibime kadar koymanızı istemiyorum demişti. Bu sebeple Burada bir tampon bölge oluşturulması çok büyük olasılık eğer savaş bu şekilde devam ederse. Çünkü artık Ukrayna'nın çok fazla dayanacak gücü kalmadı. Özellikle bu son iki gündür arkadaşlar, bu son iki gündür çok fazla roket ve drone saldırılarına maruz kaldı başkent Kiev ve diğer şehirleri Odessa, Lviv, Zaporojye, yani bunun gibi birçok şehir şu anda bu roket ve drone saldırılarına devam ediyor, saldırılarına maruz kalıyor. Çok fazla sivil insan öldü. Çok fazla sivil yerleşim yerleri yok oldu. Ölmeye devam ediyor her gün insanlar. Sayılar çok fazla belirtilmese de bu sayıların çok fazla 2-3 katı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Fakat dediğim gibi şu anda şu andaki devam eden savaşın içerisinde bir de dediğim gibi son 2-3 gündür yaşamış olduğumuz elektrik kesintileri de çok fazla yapılmaya başlandı. Şu anda ben evden çıktığımda elektrikler daha yeni gelmişti. Gece vakti yoktu. Gündüzleri de kesiliyor. Ortalama 7-8 saat boyunca elektrik kesintileri yaşanıyor şehirde. Yani günün 24 saatinin zaten 8-10 saati elektrik kesintisi olunca yarı yarıya neredeyse elektrik kesintileri olmuş oluyor. Eskiden yaşamış olduğumuz bu hadiseleri tekrardan yaşamaya başladık şu anda. Çünkü son günlerde dediğim gibi yapılan ağır saldırılar sonrasında enerji hatlarına özellikle yapılan saldırılardan dolayı çok fazla etkilendi Ukrayna. Şu anda ekonomik anlamda kullanmaya çalışıyor enerjisini. Onun dışında arkadaşlar askere alımlar ve erkeklerin endişeleriyle alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Ukrayna erkekleri daha önce söylediğim gibi askere gitmemek için çok fazla göz önünde bulunmak istemiyorlar. Göz önünde çalışmak istemiyorlar. Bu sebeple özellikle benim tanıdığım, bildiğim insanlar da dahil olmak üzere birçok insan özellikle böyle bilgisayar başında evden online sistem üzerinden çalışıp para kazanmaya gayret gösteriyorlar. Çünkü göz önünde pek oldukları zaman çok fazla kontrole maruz kalma şekilleri var. Özellikle bu son dönemde ben de bunu çok fazla gördüm ve bana da çok fazla kontrol yani yapıldı yol içerisinde her türlü alanda. Metro çıkışlarında, caddelerde, işte AVM başlarında filan yollarda ansızın önünüze çıkıyor polis asker ve sizi sorguluyor. Bu sorgulamada eğer asker kaçağıysanız sizi hemen alıyor. İşte askerlikle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsanız onu gene alıyor. Yani ibraz edebileceğiniz bir belge yoksa askerlikten muafsınız diye veya yabancı ülke vatandaşıysanız zaten size bir şey söylenmiyor. Sadece bir pasaport kontrolü yapıyorlar. Onun dışındakileri askere alım olayları var arkadaşlar. Çok fazla asker açığı var. Yaklaşık 150 binin üzerinde asker açığı olduğu söyleniyor. Ve bu arayı kapatabilmeleri için de bu insanların askere gitmesi gerekiyor ve birçok insan askere gitmek istemiyor. Pisi pisine ölmek istemiyor arkadaşlar. Yani durum bu.
Çünkü bu savaşın başlamasına ve büyümesine neden olan etkenlere halkın birçoğu zaten karşıydı. Ama bunu belirtemiyordu. Çoğunluk demeyeyim de azınlıkta olan insanlar. Bu yani başkasının sözleri ve başkalarının vermiş olduğu sözlerin yüzünden askere gidip ölmek, o insanların yüzünden ölmek istemiyorlar. O yüzden de dediğim gibi burada insanlar elinden geldiğince askerden uzak durmaya, kontrollerden uzak durmaya çalışıyor. Bir de şu var arkadaşlar. Dediğim gibi savaşta en çok zaten ekonomi, dediğim gibi ekonomi çok fazla iyi olmasa da ekonomiden çok halk artık kendi canını düşünmeye başladı. Bu sebeple yine duyduğum, etrafımda duyduğum insanların şu anda doğuda devam eden şiddetli savaş nedeniyle doğuya yakın olan şehirlerden de birçok Ukrayna halkı evini, yurdunu satıp, toprağını satıp bir şekilde batı tarafına, yani başta Kiev olmak üzere Lviv'e, Odessa'ya ve başka diğer şehirlere yavaş yavaş kayıp oradan yeni bir hayat kurmaya çalışıyorlar. Buradaki hayat tabii ki batıdaki hayat biraz daha doğuya göre ılıman, biraz daha savaşın içerisinde yaşamış da olsa insanlar, yaşıyor olsa da en azından doğudaki gibi çok şiddetli bir şekilde burada hayat devam etmiyor. Burada en azından gene günlük bir yaşam var, sosyal bir hayat var. Her ne kadar savaş devam etse de korunaklı diyebiliriz. Yani doğu tarafına göre. O yüzden doğudaki halk bir şekilde evini, arabasını, her şeyini satıp eline geçirdiği parayla bir şekilde başkent Kiev'e, Lviv tarafına, batı tarafına gelip buralardan ev alıp yerleşmeye çalışıyorlar. Çünkü dediğim gibi yarın öbür gün orası tampon bölge olma durumu var. Ukrayna'dan ayrılma durumu olabilir, bölünme durumu olabilir. Ve sonrasındaki olayların nereye götüreceği insanları bilemiyor, endişelendiriyor. Bu şekilde insanlar bir program, bir planlama yapıp batı tarafına kaçmaya, batı tarafına yerleşmeyi düşünmeye başladılar. Bu anlamda çok fazla şu anda Ukrayna'nın batı tarafı göç almaya başladı. Yani atıyorum daha önce doğu tarafında yaşayan birçok insan artık batı tarafına yerleşerek iç göç almaya başladı Ukrayna. Bu da tabii ki şu anda insanların bu savaş nedeniyle kaçışını gösteriyor. Dediğim gibi şu andaki durumlar böyle. Arkadaşlar özellikle bu son zamanda elektrik kesintileri çok fazla. Tabii ki elektrik kesintilerinin olması çok fazla insanları etkiliyor. Yine sokaklarda jeneratörler çalışmaya başladı. Özellikle ufak tefek iş yerleri, kafeteryalar, ufak çapta Restoranlar, berberler, yani esnaflar diyelim. Herkesin aşağı yukarı bir jeneratörü var. Çünkü jeneratör çalışıyor ve çok fazla ses çıkarıyor. Dışarılarda herkes böyle bir cızıltı halinde. Sokaklarda işte biz yürürken ya sağımızda solumuzda jeneratörler çalışıyor ve bir şekilde halk çalışma hayatını devam ettirmek istiyor. Akşam eve geldiğimizde de elektrikler olmadığı zaman işte yine öncesinde şarj edip aletlerimizi, telefondur, bilgisayardır, bu gibi şeyleri insanlar şarj edebiliyor. Power bank'ını şarj ediyor ki elektrikler olmadığı zaman kullanabilelim. Onun dışında dediğim gibi şu andaki sıkıntı bu. Ben elimden geldiğince sizlerle videolar paylaşmaya devam edeceğim. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Havalar iyice soğudu. Özellikle Cuma gününden itibaren başkent Kiev'de kar yağışı bekleniyor. Hani kar yağar mı yağmaz mı tabii ki onu Allah bilir ama hava durumu konusunda size şunu söyleyebilirim. Havalar iyice soğudu. Çok fazla, özellikle sabah ve akşamları çok fazla soğumaya başladı. Geceleri zaten şu anda artık eksi derecelere geçmeye başladı. -2, 0 derecelerini gösteriyor termometreler. Dediğim gibi havalar da soğudu. Bu kışı nasıl geçireceğiz? Özellikle bu elektrik kesintileri ve doğal gaz sıkıntısı da yaşayabilir. Bu gibi zorluklar içerisinde kışımız inşallah çok fazla soğuk olmaz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten de artı bir de kışın ağır olması, zaten insanların kaçacak, gidecek bir yerleri de yok. Yazın olsa belki sokaklarda gezip dolaşabiliyordunuz saat 9-10'a kadar. Ama şu anda çok fazla sıkıntılar üzerine üst üste gelince ne yapacağını insanlar bilemez hale geldi. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Ben size yine buradaki duruma göre videolar paylaşmaya, haberler vermeye devam edeceğim. Herkes olduğu yerde güzellikler içerisinde yaşasın, barış olsun, herkes mutlu olsun. Saygılar.